Selamünaleyküm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi makinenin yapımına devam ediyoruz. Şimdi bu alt tarafına davlumbaz sistemi dedik. Bakın bu burayı kapattım. Bu kenarlarına Dyson çektim. Çünkü bir iş yapıyorsunuz, adam gibi bir şey olması amacından Dyson silikon çektim. Şunların altında da Dyson'lar var. Yani vidaları tam burada köpüğe denk geldiği için bir anlamı kalmıyor yani. Ama şunlar önemli. Kenarları, kulakları böyle kapatıp üstüne vidaladım. Artı içine de Dyson sıktım ki izolasyonu sağlamak amaçlı böyle komple kapattım. Ya bundan sonra bu aralara köpük vesaire yerleştireceğim. Yani ısı izolasyonu olması amacıyla onu da öyle bir kapatacağım. Şimdi bir de bunun ön tarafına bakalım. Gelin. Evet, ön tarafımızda bu şekilde. Camımızı da yerleştirelim. Önceki videoda bu kulakları keseceğimi söylemiştim. Şöyle netleşsin. Şöyle camı içeri doğru ittireyim. Evet, tamamdır. Şimdi şöyle. Heh, bakın. Şöyle göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi burayı kestim, tıraşladım. Burası da aynı şekilde. Amaç şu. Bu ön tarafa bir sineklik gelecek. Ondan dolayı şu aradaki mesafe, sinekliğin kalınlığı yirmi beş milim. Şu aradaki mesafe bizim hava sirkülasyonu için gerekli olan kısım. Ondan dolayı bunu tıraşladım. Daha sonrasında hava sirkülasyonu için bakın göstereyim size onu da. Bakın bu araları bantla kapattım ki e, geçirgenliği olmasın diye. Bu arayı bantla kapattım. İç tarafını komple bantladım. Buradaki amaç buradan havanın gelip, bakın burada gözüküyor mu? Gözükmüyor. Şöyle yapalım. Evet, bakın. Buradan havanın buraya çarpıp buraya çarpıp bu şekilde yukarıdan yukarıya doğru vurması. Amaç bu. Hava sirkülasyonumuz bu şekilde olacak. Daha sonrasında viyollerimizi de sipariş etmiştik. Viyollerimiz de geldi zaten.
Bakın bu şekilde üç katlı yapacağız. Gördüğünüz gibi bunu böyle oturtturduğumuz zaman buraya şu arkadaki boşluğu görüyor musunuz? Bakın bu boşluk ve bunun üzerinde de üç kat olacak. Bu toplamda iki kat olacak bunlar, pardon. En alttakiyle birlikte üç tane olacak. yetmiş beş kapasiteli bu makinamız. Gördüğünüz gibi önden, arkadan, arkadan dediğimde şöyle. Bakın burada da aynı şekilde. Fark ediyorsanız bakın boşlukların hepsi eşit şekilde bıraktım ki e, hava sirkülasyonu güzelce olsun. Yani hava, hava sirkülasyonu için herhangi bir mani olmasın. Durum bu. Bunların ayakları falan daha yapılacak. Onları da bir sonraki videoda size göstereceğim. Hava çıkışı yapılacak. Hava girişi yapılacak. Onları göstereceğim. Çalışmalarımız devam ediyor. Rabbim kimsenin emeklerini zayi etmesin. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.